Kanada'nın ana muhalefet partisi Muhafazakar Parti'nin lideri O'Toole, Çin'in 1 milyondan fazla Uygur Türk'üne karşı soykırım yaptığının altını çizerek ülkesinin buna göz yummaması gerektiğini belirtti. O'Toole, AP'ye yaptığı açıklamada Başbakan Justin Trudeau'ya çağrıda bulunarak hükümetin Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne 2022 kış olimpiyatlarını Pekin'den çekmesi için baskı yapması gerektiğini belirtti. Çin'in Batı Sincan bölgesinde 1 milyondan fazla Uygur'a karşı soykırım yaptığını söyleyen O'Toole, Kanada tavır almalı ancak bunu tek başımıza yapmamıza gerek yok. Bu konuda en yakın müttefiklerimizle çalışmalıyız dedi. Ayrıca Çin'in Hong Kong'da da bir polis devleti dayattığını ve iki Kanadalı için hapishanelerinde keyfi olarak gözaltına aldığını kaydeden O'Toole, Başbakan Trudeau'nun ise Kanada'nın Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne baskı yapıp yapamayacağına veya Kanadalı sporcuları olimpiyatlar için Çin'e göndermeyeceği yönünde açıklama yapmadığına dikkat çekti. Japonya Başbakanı Yoshihide Suga ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiği bildirildi. Cuma günü yapılması beklenen çevrim içi G7 Liderler Zirvesi öncesinde gerçekleşen görüşmede ikilinin bölgesel ve uluslararası konular hakkında görüş alışverişinde bulunduğu kaydedildi. Japonya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suga ve Johnson'ın pandemiyle mücadele ve iklim değişikliği gibi alanlarda ikili işbirliğini sürdürme konusunda fikir birliğine vardığı kaydedildi. Ordunun ülkenin liderini gözaltına alarak darbe yaptığı Myanmar'daki duruma dair endişelerini paylaşan ikilinin ayrıca Çin'in 1 Şubat'ta yürürlüğe koyduğu sahil güvenlik güçlerine silah kullanma izni veren yasa ve Uygur Özerk Bölgesi'ndeki durumu da ele aldığı aktarıldı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın Japonya Başbakanı Yoshihide Suga ile yaptığı telefon görüşmesinde Japonya'nın Covid-19 salgını nedeniyle 2021 yılına ertelenen Tokyo Olimpiyatlarını gerçekleştirme çabalarına destek verdiği bildirildi. Volkswagen Yönetim Kurulu Başkanı Herbert Diess, şirketin Çin'deki fabrikalarında insan hakları ihlallerine yönelik eleştirileri reddetti. Frankfurt Allgemeine Zeitung gazetesine konuşan Diess, Çin'deki angajemize devam edeceğiz dedi. Şirket olarak Çin'de bulunmalarının bölge insanları için faydalı olduğunu ifade eden Diess, ne biz ne de yedek parça tedarikçilerimiz kesinlikle köle işçi çalıştırmıyoruz. Bu konuda sıfır tolerans gösteriyoruz. Doğu Türkistan'da da değerlerimizi en üst seviyede tutuyoruz. Bunlar işçi temsilciliği, insanların hakları, sosyal ve iş standartlarıdır açıklamasını yaptı. Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu geçen yıl Kasım ayında Çin belgelerine dayanarak verdiği haberde Müslüman Uygur Türklerinin sistematik kovuşturmaya tabi tutulduğunu belirtmişti.
Japonya Kara Öz Savunma Kuvvetleri, Çin'in askeri hareketleri karşısında ülkenin güneybatısındaki adalardaki birliklerinin takviyesi için 2024'e dek 3 nakliye gemisiyle donatılacak. Kyodo Ajansı'nın haberine göre yeni güvenlik alanlarında kabiliyetlerinin arttırılması kapsamında Japonya Kara Kuvvetleri'ne ilk kez teslim edilecek nakliye gemilerle ülkenin güneybatısındaki adalarda konuşlu askeri birliklere destek verilecek. Buna göre imal edilecek 3 nakliye gemisi vasıtasıyla uzak adalarda görevlendirilen askeri birliklere mühimmat, yakıt ve gıda tedariği sağlanacak. Savunma Bakanlığı'nın 1 adet 2000 ton ve 2 adet 400 tonluk nakliye gemilerinin imalatı için 2022 mali yılı bütçesi için fon tahsis edilmesini hedefliyor. Çin'in Hainan eyaletinde bir baraj gölünde yolcu teknesinin alabora olması sonucu 5 kişi hayatını kaybetti. China News Service'in haberine göre Hainan eyaletinde bir baraj gölünde dün yolcu teknesi alabora oldu. Teknedeki 17 kişiden 12'si kurtuldu, 5 kişinin cansız bedeni kıyıya vurdu. Yetkililer teknede kapasitesinden fazla yolcu bulunduğunu söyledi.